Hayat kalitenizi belirleyen en önemli unsurlardan bir tanesi insanlarla sağlıklı iletişim kurmaktır. İnsanlarla sağlıklı iletişim kurmak demek, kendinizi doğru anlatmak ve onları doğru anlamak demektir. Bunu yapabilmek için üç adımı takip etmeniz gerekiyor. Bunlardan birincisi kendinizi çok iyi tanımanız lazım. Kendinizi güçlü ve zayıf yanlarınızla iyi bilmeniz sizin sağlıklı iletişim kurma adına atmanız gereken en önemli adım oluşturuyor. İkinci adım ise muhatabınızı iyi tanımak. Onun özelliklerini bilmek, prensiplerini bilmek, kırmızı çizgilerini bilmek ve bu hususta o insanı çok iyi tanımanın getirmiş olduğu sonuçla beraber üçüncü adım atmak. Yani onunla en uygun tarzda iletişim kurmak. Unutmayın, iletişim kurmak demek insanlarla konuşmak demek değildir. Onlarla bağ kurmak demektir.